Gelmişken bu motorda bir test edelim dedik. Yamaha Sport Scooter B V C. Abi bak bunu satıyormuş. Belki alırım ha. Bunu vallahi satıyormuş. Parçaların hepsi yurt dışından gelmiş. Of, R yirmi beş saplar. En sevdiğim. Kanki bunun anahtarı var mı ya?
Tamam, nerede şey? Furkan anahtar.
Vallahi
Bak jikle de var bunda, sabah çalışmayınca jikleyi basıyorsun çalışıyor.
ya acelesi yok, ben yarım saat yine dinlendiririm. Ben bunun sesine bitiyorum. Oo.
Baktım yerden bir ses geliyor. Abi kır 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 bir ses geliyor. Mugo ya Rabbi kıyamet kopuyor. Şimdi biraz ısınsın o zaman gör.
Şu nakarata bak ya.
Bak bu şu mod böyle, bu şekilde böyle bir motoru altmış yetmiş bin liradan aşağı toplayamaz.
Ben bunun hassası, bu kaç model?
iki bin altı bu bir de. En son.
iki bin altı.
En son aynen sonunculardan.
Vallahi alırım ben bunu.
Motoru yapıldıktan sonra iki bin gitti.
Bunda da devir alıyorsun değil mi? Aynı normal motor gibi zaten.
Normal
Binince benim
Devir mevir alınabiliyor mu?
Nasıl? He, no. Daha muayenesi daha yeni yapıldı. Bir ay olmadı.
Arkadaş.
iki hafta önce muayenesi yapıldı.
Bilsem otobüsten gelir bunu da alır giderdim. Yo, yolda var ya.
Yükleriz otobüse, bir sıkıntı yok.
Abi. Be- belki bu hafta ben bunu alırım. Isındı mı? Vallahi.
Ağır, bagaları ağır. Kalkışta biraz yava- yavaş kalkar. Bas normal, bir şey olmaz. Hızlanınca gidiyor.
Tamam. Tamam oğlum. Tamam. Tamam oğlum. Hadi Allah rahmet. Ya kafam kafa atıyor. Ya kendisi yap ya. O. Ya ne
O zaman
Ya yama kafa atıyor ha. Ya ne kafa atıyor imamın kitabını ya. Ato. Ya Allah'ıma kitabıma kafa atıyor. Tamam. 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 Tamam ya kafa atıyor Ato. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Ato bu ne boktur benim başım. Yavaş Ato yavaş. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Tamam. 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 Atacağım.
mal çok iyi ya. Sanki ben bunu
Bas bas bas.
incimesin.
O bagaları kalkışta düzelir mi?
Hayır hayır, bunun bagaları zaten arka debriyaj performans, o yüzden biraz fazla gaz
Lastik de sarıyor ha, verdin mi?
fazla gaz verip kaldırman lazım.
Bunu son kaça vereceksin abi?
Alo.
Ya lazım şimdi, büyük motor var, bir tane Dio var da, Honda Dio scooter. Yanına bunu da alırım ya.
Şey vidası aldın mı? Bir saat sonra benim.
Bu son kasa zaten iki bin altı.
Allah.
Bak daha koltuğu moltuğu abi full orijinal motor. Bak orijinal yedek anahtarı burada, kitapçığı burada.
Allah. Bu ne lan?
Bu yağ deposu, bu benzin. İki zamanlı ya bu motor, o yüzden öyle yürüyor.
He.
Bu motor.
Günde kaç litre yağ yakıyor?
Bu, bu çok yakıyor bu ya. Senin motor kadar yakar ha.
Yaksın ya, önemi yok.
Ama gidiyor yani.
Baba yaksın, ben bu sesi dinlerim evde ya. Bahçeme koyarım.
Bağımlılık yapıyor. Demek ki herkes de yapıyormuş.
Abi dışarıdan parça Aynısını ben de söyledim.
Uf. Bununla iyi teker de yapır ha.
Dışarıdan parça.
Direkt geliyor zaten ya.
Yapıyoruz.
He?
Yapıyor zaten. Ama saçları çok harikaymış. Sabah beri dikkatimi çekmedi değil yani.
Teşekkür ederim.
Kelim ya.
Bakarız abi biraz sonra bir.
Kelim ya.
Yok ya, ne renk maşallah.
Tepe açılmaya başladı maşallah.
Geçen trafikte bir baktım saçımı çekiyor diye, bu
Benimki daha beter ama.
Aha.
kask saçı ne güzelmiş kanki diye eşimi alacağım ben de.
Vay amanım işte var.
Bunu en son kaça verirsiniz ya?
Bak şu an bu şekilde bu motoru topla.
Ya o şekilde bu şekilde geç.
elliye veririm en son bunu sana. Bu da çocuk araba alacak diye yani.
elliden aşağı hiç olmaz mı?
Yok maalesef. Gene.
Kulağıma fısılda kimse duymadan, yabancı yok.
Ya gene ufak ufak
Gerçek rakamlar.
ufak bir şey yaparız da yani alacaksan sıkıntı yok.
Vallahi bunu dur da alırım ya.
Otobüse de yüklerim yani bugün. Hemen gelir seninle beraber. Otobüs de var.
Egzap yok ya.
Bunu
Egzap açıyor, şu sonradan devirleniyor ama.
ben bunu bugün içinde sağa dönüş yaparım.
Dönüş yap bana. Şey yaparsan gelirsin, otobüse yükleriz beraber.
Tamam, sıkıntı yok. Yani
Bak tek burası boyalı. Şurası. Görüyor musun? Başka hiç hata boya yok.
orijinal.
Orijinal, full orijinal motor.
En son kaç gördün kanki sen bununla?
yüz, yüz yirmi yüz otuz mu ne?
yüz otuz yüz otuz tap gaz gider mi? on yirmi kilometre, otuz kilometre.
Gidemezsin.
He?
Gidemezsin. Tapka, tapa gaz e maksimum gideceğin yirmi saniye falan.
Niye? Sonra ne olur?
Motor bunlar hava soğutma, su soğutmalı değil.
He.
Şişer.
Şişe.
Şişer değil mi? Gerçi önemli.
Sen yüz otuz gördün bunda ya.
Hemen yapacağım, bırakacaksın, dinlendireceksin.
Sonra bir daha.
seksen seksen gideceksin, sonra bir daha.
Sonra zaten
Ben de ben e, Peugeot motorunu bisiklete bağlamıştım. Ben de bir de şey vardı. Ben
O da, onu da yaptık. <laughs> O da vardı.
o da vardı.
Sattım onu.
Hepsi vardı.
ben Peugeot'ydu, buydu. Yani bunu evin içine bile koyarım. Sabahları bir çalıştırırım. Tın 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 tın.
Ayak marş falan hepsi aktif ya motorda. Çalışmayan yer yok.
Hepsi ya şu an muayenesi de muayenesi de ya iki hafta önce.
Yağ pompası, muayenesi falan.
Bu neredeydi?
Abi İki hafta önce muayenesi yapıldı bir de.
Vallahi bunu alırım ya.
At karavanın arkasında bunu her yere gez işte.
Rampa mampa dinlemez iş var ya, gross gibi parçalarsın.
Santral rampasını altmış yetmiş ile çıkıyor. Şurada bir tane bizim rampa var.
Çok ısınırsa mesela e, varsay Peugeot gibi mi yani sönüyor, biraz bekleyince mi çalışıyor? Mobilyetler gibi mi?
Yok bunda sönme sön
Çok ısınınca ne olur, performans düşer herhalde, bilmiyorum ki.
sönme yok ki bunda.
Ne hiç denemedim.
Bu kolay kolay öyle çok aşırı ısınmaz. Ha çok sıkıştırırsın, şişirirsin motoru, motor yumulur.
Şey.
Yani yüz yüz mesela buradan İstanbul'a gider mi sizce?
Ben geldim işte İstanbul'dan bununla.
Ben gidip geliyorum yani.
yüz yüz gider mi sence?
Gidersin rahat rahat. Zaten yüz de normal gidiyor.
Yani.
Bu motor zaten orijinal seksen yapıyor.
Ha.
Bunun burada hava soğutması var, pervane var.
Bak burada şurada.
Evet.
Ekstradan motor soğutuyor.
Bunun egzozu sonradan mı yapıldı?
Aynen.
Sonradan.
Üç buçuğa aldık bu egzozu geçen sene zaten.
Allah Allah.
Hmm.
Allah.
Motorda çok şey var şimdi, böyle hiçbir yokmuş gibi gözüküyor ama.
Böyle şimdi çok şey aç anlatsan.
Ön debriyaj malosi, arka debriyaj malosi, kayış malosi.
Yok kanki, binince hissediyorsun onu.
Piston var, krank var, karbüratör var, manifold var.
Şimdi orada bindiğimde hani döküntü gibi gelse verdim mi tam o sarışını şeyi falan hissediyorsun. Parçası zaten sizden her türlü buluruz, ayarlarsınız.
Her şey var abi, her şey var.
Zaten her şey var.
Direkt gönderirim kargoyla bir şey olursa. Şunları falan hep sonradan taktık. Muayene derdin yok.
Bunlar sonradan.
Fren baltaları yeni.
Evet.
Daha fren çok iyi tutuyor.
Bir kere daha çalıştırayım mı?
Fren zaten çok çalıştır çalıştır.
Ama ayaklı, ayaklı kapat.
Ayaklı kapatman lazım.
On numara ya.
Ya soğuk ya şimdi biraz.
Ya bir şey önemi yok. Süper ya. Farlar falan çalışıyor değil mi?
Hepsi çalışıyor ya. Daha yeni muayene oldu.
Muayeneden geçti bak.
Aç bakayım farları. Ya gaza basınca netleşiyor. Sinyal güzel.
Bunlara ben farklı bir şey.
Bak sinyaller, farlar hepsi çalışıyor.
Bunu alacağım abi hafta. Bizim la şey şey e, bizim Berkay'a derim, Berkay hemen ala diye.
İnşallah.
He, Berkay alır.
Ber, Berkay Spontini ne ki? Boş ver, atsı çöpe.
Bu yüz otuz yapıyor ya.
Şey e,
Yarışa mı gireceğim dayı bundan? Yavur gidiyor lan bu.
Sağa sola geç, karavanın arkasına gezdirecekmiş.
şey ya e, yüz kırk görüyormuş. Yolda çıktım direkt şahlanıyor, tekere geliyor.
Sürdü mü sen bunu? Sür bir.
He?
Bin.
Sür bir.
Bin şurada bir tur at, gazı sündür, sarıyor da.
Allah Allah.
Valla.
Ama yüklü biraz da o yüzden. Bak iki bin kilometredir kullanıyoruz yaptıktan sonra daha bana mısın demedi.
Hadi lan Bedirhan gidelim.
Dur yola in.
Alacağım ha, gerçek alacağım.
Kalkarken biraz fazla gaz abi.
Oradan daha iyi gider. Kalkışta biraz ağır bak.
Ben ses hastasıyım ya.
E çeviremedi ki gazı. Gazı çevirse.
Ben biraz önce hiç ciğerini söktüm.
Çevirecek şimdi çevirecek. Yol önünde araba var.
Ama bunda duracağım biraz, bir daha basacağım böyle. O zaman.
Yavaşlayıp yavaşlayıp o gücü ver ver çek yaptığında tam tadı geliyor.